Merhaba arkadaşlar, Sihirli İlmek kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tavşan öreceğiz beraber. Öreceğimiz tavşanın yapılmış modeli yok elimizde, beraber öreceğiz arkadaşlar. Öncelikle tavşanımızın kafasından başlayalım. Yapmış olacağımız tavşan yirmi yedi santim otuz santim civarlarında olacak. Bu tavşanın kız olanı yapacağız. Hmm, e, isterseniz bunun erkek olanı da yapabiliriz. Öncelikle sihirli halka ile başladım. Sihirli halkamı sabitleştirdim. İçerisine altı adet sık iğne örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Sık iğne, sihirli halkamızı kapatıyoruz. Sıkıca. Sihirli halkamızın ipini iç kısma alıp bütün altı tane ilmeğimizin içerisine ikişer defa batıp on iki ilmeğe çıkıyoruz arkadaşlar. altı tane ilmeğe altı arttırma yapıp on iki adet ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Son ilmeğimizi de yaptıktan sonra on iki adet sık iğnemiz oldu arkadaşlar. İpimizi sıra başı olarak tekrar arkaya alıyorum. Bu sıramızda bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonunda on sekiz adet sık iğnemiz olmuş olacak. Bir sık iğne, bir arttırma. Bir sık iğne, hayır, bir sık iğne yapmıyoruz. Sıra sonuna geldik sanırım. Aynen. En sonuncusunu da yapıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz adet sık iğnemiz olmuş oldu. Böylelikle üçüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızda iki sık iğne bir arttırma, beşinci sıramızda üç sık iğne bir arttırma, altıncı sıramızda dört sık iğne bir arttırma, yedinci sıramızda beş sık iğne bir arttırma, sekizinci sıramızda altı sık iğne bir arttırma, dokuzuncu sıramızda ise yedi sık iğne bir arttırma olarak yapıp arttırma işlemini bitirmiş olacağız arkadaşlar. yedi sık iğne bir arttırmaya kadar örelim. Ondan sonra düz örmeye başlayacağız arkadaşlar. yedi sık iğne bir arttıra kadar ördükten sonra dokuz sıra boyunca elli dört adet sık iğnemiz oluyor. dokuz sıra boyunca elli dört adet sık iğnemizi düz örüyoruz arkadaşlar. Bir sihirli halkamızı yaptık. Sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğne yaptık. altı sık iğneyi altı defa artırdıktan sonra on iki adet sık iğne, on iki adet sık iğnemizi bir sık iğne bir artırma olarak on sekiz adede çıktık. Dördüncü sıramız, beşinci sıramızda iki sık iğne bir arttırma yaparak yirmi dört adede çıktık. Beşinci sıramızda üç sık iğne bir arttırma yaparak otuz adet sık iğne ulaştık. Altıncı sıramızda dört sık iğne bir arttırma yaparak otuz altı adet sık iğne ulaştık. Yedinci sıramızda beş sık iğne bir arttırma yaparak kırk iki adet sık iğne ulaştık. Sekizinci sıramızda altı sık iğne bir arttırma olarak kırk sekiz adet sık iğne ulaştık. Dokuzuncu sıramızda yedi sık iğne bir arttırma yaparak elli dört adet sık iğne ulaştık. Ondan sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz adet sık iğnemiz, dokuz adet sıramızı elli dört adet sık iğne olarak ördükten sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra başımızı belirledik. Burada on beş adet sık iğne örüyoruz. Düz üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş adet sık iğnemizi yaptıktan sonra bir sık iğne bir arttırma. Bunu bir sık iğne bir arttırma. Bir sık iğne bir arttırma. Bunu beş defa yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç defa yapmışım ben. Bir sık iğne bir arttırma. Bir sık iğne bir arttırma arkadaşlar. yedi adet sık iğne düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet sık iğnemizi ördükten sonra bir arttırma, bir sık iğne olarak beş defa tekrarlıyoruz arkadaşlar.
Birincisini yaptım. İkincisini yapıyorum. Bir arttırma, bir sık iğne. Bir arttırma, bir sık iğne. bir, iki, üç, dördüncüsünü yapıyorum ve beşincisini yaptık. Bir arttırma, bir sık iğne. Sıra sonuna kadar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki adet sık iğnemiz kalacak arkadaşlar. on iki adet sık iğnemizi hiçbir arttırma veya eksiltme yapmadan düz örüyoruz. on dokuzuncu sıramızı da yaptıktan sonra yirminci sıramıza geçtik arkadaşlar. yirminci sıramız altı defa on defa arttırmış olduk. elli dörtlü altmış dört adet sık iğnemiz olmuş oldu. altmış dört adet sık iğnemizi dört sıra boyunca yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç sıralarını düz örüyoruz arkadaşlar. Düz örelim ve birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, dört sıra arttırmadan sonra dört sıra düz ördük altmış dört adet sık iğne. Şimdi azaltmalarımıza başlayalım. Azaltmalara başlamadan önce gözümüzü takalım isterseniz. Şöyle yapayım. Üstten sayıyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Şu arttırmalarımıza denk gelecek. on sekiz ile on dokuzuncu sıralarımızın arasına iki, şey on sık iğne kalacak şekilde. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, hatta sekiz, dokuz, on olsun. Hı. iki, dört, altı, sekiz, on adet sık iğnemiz kalacak şekilde öncelikle top iğneleri belirliyoruz. Özellikle şu arttırmaların üzerine gelecek arkadaşlar. Hatta on olmasın, dokuz olsun. Hatta on bir olsun arkadaşlar. Şöyle mi? dokuz, on, on bir o kadar önemli değil. Benimkiler iki, dört, altı, sekiz, on olsun işte. dokuz, on olsun. Şöyle tığımla yerini genişletip gözümüzü takıyoruz. Arkasına aparatını taktıktan sonra diğer gözümüze geçiyoruz.
Gözlerimizi de taktık. Devam ediyoruz arkadaşlar. on beş adet sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sık iğnemizi ördükten sonra bir sık iğne, bir azaltma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir azaltma. Bunu beş defa tekrarlıyoruz arkadaşlar. beş defa arttırmıştık. Burada beş defa azaltıyoruz. iki, üç, dördüncüsünü yapıyorum ve beşincisini yaptım. Arada yedi adet sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada öncelikle bir azaltma, bir sık iğne. Bunu da beş defa tekrarlıyoruz arkadaşlar. İkincisini yaptım. Üçüncüsünü yaptım. Bir azaltma, bir sık iğne. Dördüncüsünü yaptım. Ve beşincisini yaptım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar on iki adet sık iğnemiz kalıyor. Onları da düz örüyoruz. Sıramızın sonunda tekrar elli dört adet sık iğnemiz kaldı arkadaşlar. elli dört adet sık iğnemiz kaldı. Şöyle bir, iki. Azaltmalara devam ediyoruz arkadaşlar. En son yedi sık iğne bir azalt arttırma yapmıştık. Bu sıramızda ise yedi sık iğne bir azaltma yapacağız. Hmm, sayalım. iki, dört, beş, altı, yedi sık iğne, bir azaltma. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi sık iğne bir azaltma yaptık. Bu sıramızda ise altı sık iğne bir azaltma yapacağız. beş, altı sık iğne yaptım, bir azaltma. Sıra sonuna kadar devam edelim o şekilde. altı defa azaltacağız. Evet arkadaşlar, altı sık iğne bir azaltmadan sonra beş sık iğne bir azaltma yapıyoruz. dört, beş sık iğne yaptım, bir azaltma. Sıra sonuna kadar beş sık iğne bir azaltma olarak devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş sık iğne bir azaltma sıramızı da tamamladık. Bu sıramızda ise dört sık iğne bir azaltma yapacağız. dört sık iğne bir azaltma yaptıktan sonra içine elyaf dolduralım bir miktar ve azaltmalarımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, dört sık iğne bir azaltmamızı da yaptıktan sonra şimdi içine bir miktar elyaf doldurduk. Bu sıramızda üç sık iğne bir azaltma olarak devam ediyoruz. iki, üç. Oyuncaklarınızı mümkün olduğunca içini sıkı doldurmaya bakın. Ne kadar sıkı doldurursanız görsellik olarak o kadar güzel duruyor arkadaşlar. Kullanacağınız ipler koton ağırlıklı olsun. Kotonun sık iğnesi daha böyle bir dolu dolu gözüküyor. Azaltmalarda şöyle delik delik gözükmesini istemiyorsanız normalde kullandığınız tığın daha küçük numarasını kullanırsanız öyle sıkıntılar yaşamazsınız arkadaşlar. Bunlar da bir iki tane püf noktamız olsun. üç sık iğne, bir azaltma. Kafamızın neredeyse son sıralarına geldik arkadaşlar. Benim ipim biraz böyle spot ipi bu, nasıl diyeyim size. İhracat fazlası ipler oluyor ya. Onlardan gördüm. Uygundu fiyatı, çok aldım. Bu bebeğim de sipariş olmadığı için sadece video çekebilmek için onları kullandım. Görüntü olarak çok hoş gözüküyor ama örmesi çok zor. Çünkü birden fazla ip, hepsini birden almak bazen mümkün olmuyor. üç sık iğne bir azaltmamızı bitirdik. iki sık iğne bir azaltmaya geldik.
Bu sıramızı sıra sonuna kadar iki sık iğne bir azaltma olarak yapalım. Evet arkadaşlar, iki sık iğne bir azaltmamızı da yaptık. Bu sıramızda son azaltmamıza geldik. Bir sık iğne bir azaltma yapacağız. Bir sık iğne bir azaltma. Sıra sonunda on iki adet sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, bir sık iğne bir azaltma olarak yaptık. Son sıramızı da en son on iki adet sık iğnemiz kalmış oldu. Bir tane. Son sıramızı azaltmadan sonra on iki adet sık iğnemizi bir sıra düz örelim. Dikim işlemi kolay olsun diye. Ondan sonra arkadaşlar boş kalan yerden biraz daha elyaf boş kalan yerlere doldurabilirsiniz. İpimizi dikmek için uzun bırakıyoruz ve tavşanın kafasını bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.